Merhaba bir tanelerim, an itibariyle Migros'a girmiş bulunmaktayım. Şöyle Migros yağı yüz altmış dört beş kilo. beş kilo toz şeker yüz kırk üç. Şöyle gidelim. Maskeler yine çıktı. üç katlı cerrahi yirmi beş lira maske görüyorsunuz. Maskelerinizi hazır bulundurun bir tanelerim. Eti Canga sekiz. Ay marka değil mi, yok muydu? <laughs> Aman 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 aman. Şöyle sadece göstereyim. Sonra da fiyatını göstereyim. Biliyorsunuz yağ almaya geldik. Yağa, yağa bakmaya. Ay burada şey çok ucuz oluyordu ya. Ha. Bak. Bu. Dörtlü. Ama ben bunu istiyorum. Bunu. Çok güzel oluyor. Bunun fiyatını her zaman bu bak. on beş oluyordu. yirmi. Almayacağız o zaman. Hmm. Şimdi bunun fiyatı ha. Bununki otuz dörtmüş. Ben de yirmi iki ise hemen alayım diyecektim. Kendi markası yirmi iki. Hani ya Migros'ta bayağı bir indirim. Ana ben buraya gelmişken çay alayım. Çayımız bitti, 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 bitti. Heh, şunun, şundan içiyoruz. Çok beğendim ben. Her yerden alıyorum ama bunu al içebiliyor. Vallahi çok e, fark edilmiyor. Kaçağa <laughs> benziyor. Nereye ürettiyse Migros çok şahane. Nereye üretmiş acaba? Vallahi her neyse. Her neyse bir tanelerim. Bunun bir de şeyi vardı. Süzme bardak poşet. Aslında ondan da alsam belki istiyordu ama. Bir alıyorum beğenmiyor. Bir alıyorum. Her neyse. Ay çayımızı orada unutmayalım. İnşallah yağ vardır. İnşallah. İnşallah. Hani. Hani. Sırma olacak. Sırma. yüz elli liraya beş kilo. Bak kaldırmışlar. Kaldırmışlar işte. Ben görürdüm yoksa. Yok. Burada da bazen bir indirim oluyor ama bugün bir şey yok.
Günümü gün ediyorum. Anam köftelik bulgurlar. on yedi buçuk güzel oluyor. Bak kepe, ana kepekli pirinçmiş. Ben de dövme zannettim. Dövmeyi gösterecektim. Makarnası yine sekiz doksan. Aa, beş yüz gram peynir elli iki lira Migros'un beyaz peyniri. Şu da aynı. Bak şu daha güzel biliyor musunuz? Tereyağı. Tereyağı. Abo. Gördünüz mü? Görmeyin en iyisi. <laughs> otuzlu yumurtayı merak ediyorum. doksan beş lira. Ya benim için yumurta çok önemli. Kediler yiyor ya yavrucuklarım. Bir itki. Anam Carrefour'a baksaydık bunlar. Mamalar devam ediyor mu indirim? Bak bak hiç bunlar bitirmiş indirimi. Eyvah eyvah eyvah. Ödül maması alayım dedim bu yaş mamaları bizim kedilere. kırk lira mıydı? yetmiş lira Nuran. Gideyim dedim değil mi ben? Gideyim dedim. Şöyle ne kadar döndüm. Benim istediğim yağ yok. O zaman bizim oradakine gideceğiz. Şunu görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Heh. Bundan Ayşe'cim bize verdi. Çok uygun almıştım dedi. Harika toz alıyor. Hijyenik adam. Çok iyi bir şey biliyor musunuz? Ama o dedi ki ben çok indirimde almıştım. Daha tam şey olmadan dedi. Belli olmadan böyle hani ünlenmeden. Dörtlüsünü böyle hani çok uygun almıştım dedi. Verdi Nuran siliyor, hoşuna gidiyor. Televizyonu, sehpayı. Bak şu çok iyi, ben aldım. Hem uygun hem de çok kaliteli. Kocaman on beş lira. Zaten anam o neydi ki? otuz otuz dokuz lira diş macunu. Bao. yüz otuz dokuz. An Allah'ım. Ha, Çayımızı orada unutmayalım. Neyse buralarda çikolata reyonları. Bizlik bir şey yok. Anneme alıyorum arada, seviyor. O indirimde şeyde çok iyi oluyor o. Şunlar üç harfli A'da. Çok iyi oluyor. Bak burada kaça? Dur bakacağım. Ben bunları kaç aldığımı söyleyeceğim. Burada on sekiz lira bu. Ben bunu üç harfli A'dan on dört buçuğa alıyorum. Bu da burada yirmi lira. Bunu da on beş liraya alıyorum. Ya arayan bulurmuş. Fiyatlara baktınız. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz bir tanelerim? Kahve istiyor musunuz? Görüyor musunuz? Gayet de güzel kahvesi. Diğerlerine bakın görüyorsunuz. Mesela öbürü otuz dört lira, bu yirmi iki lira. Bu otuz dört lira seçenek çok. Çay burada, unutmadım. Kaça? yirmi dokuz. Oo, anam az da değil ha. İçinde de kırk sekiz tanecik var. Ha, Doğuş var bir de burada ya. Acaba o daha mı ucuza gelecek? Şunu bir hesaplayın bakalım bir tanelerim. Bu kırk tane, yok kırk sekiz, bu yüz, tamam. yüz. Bu otuz, bu yetmiş. Ya tutmuş olsaydı işte. Acaba iyi mi bunu? Neyse görsün Nuran videodan. Olmadı onu da alırız. Ne yapak? Zaten bu kaç gün gidecek, gidecek. Haydi bir tanelerim. Bal istiyor musunuz? Bal. Gördünüz mü? Migros bal doksan üç. Seçenek. Bal parmak çam balı iki yüz doksan. En iyisi de bal parmak çıkmış. Biliyor musunuz? İncelemelerde. En gerçek bal, bal parmak çıkmış. Bilemem. Onların yalancısıyım. Sütlere bakalım mı?
yirmi yirmi bir Migros süt. Diğerleri de otuz. Burada da indirimler var. Ama niye yok? Niye yok benim aradığım yağ? Çok üzüldüm, çok. Bazen bunlara da işte böyle indirim gelir, görüyor musunuz? Koçbaşı nohut otuz beş lira. Pirinç baldo kırk beş lira. İki pilavlık işte, ne olacak? Maşallah yeri pilavla yirmiye çıkartmış. Of, çok pahalı, çok. Normalde bunlar A yüz bir gibi aynı fiyat oluyor. Şekeri yok. Çay. Şekerin fiyatını göremiyoruz, görüyoruz yüz kırk üç. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Hep benimle kalın bir tanelerim.